Avcı.
Siktir. Eli, arkamızı kolla.
Ne buldunuz?
Olur. Sen onunla kal.
Hiçbir şey.
Tamam.
Sanki daha önce birileri varmış ama şimdi yoklar.
Diğerleri nerede?
Tekrar bir kolaçan etmek istediler. Gözden bir şey kaçırmayalım diye.
Pekala. Aman dikkatli olun. Ben de buraya bakayım.
İkisi de aynı anda geliyor. Bunun elinde bir şey var mı? Silah var. 3 kişi ama bunlar.
Orospu çocuğu!
Ah, orada! Garaj!
Sen ne yapıyorsun? Ellemeyeceğim bilerek. Bakalım ne yapacak.
Başardık. Helal be ihtiyar.
Bu adam sıkıntılı ha.
Hadi. Kamyona dikkat.